Rahmetim gadabımı geçmiştir diyor. Değil mi hadis-i şerifte? Hadis-i kutsi'de. Yani Allah'ın bütün varlıklara nasıl şefkat ettiğini ancak böyle görürsün. Başka türlü görmezsin. Senin üzerindeki Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin, merhametinin, şefkatinin nasıl tecelli ettiğini öyle görürsün. Başka nasıl göreceksin? Namaz kılan insan diyor, bütün kainattaki e, e, ubudiyeti diyor görür. Ama kılmayan onu görmez diyor. Hani evladı ölen bir e, insan için bütün dünya matemhane gibidir değil mi yani? Evladı mutlu olan insan için de bütün dünya cennet gibidir. Herkes mutludur yani onun nazarında. Burada biz Cenab-ı Hakk'ın esmasının rahmet tecellilerini görmemiz için kendimiz bu şefkatin içine girmemiz lazım. Bu da nasıl büyütülür şefkat? İşte Cenab-ı Hak sana bir evlat veriyor, o şekilde büyütürsün. Ya da e, senin merhamet duygunu tahrik edecek o kadar etrafımızda şeyler oluyor ki onlara karşı efendime söyleyeyim bir şeyler geliştirerek o şefkati büyütürsün. Yani merhamet edilecek mesela bir yoksul birisi vardır. Suriyelidir veya işte Afrikalıdır. Ha, ona yardım edersin. Bir komşun muhtaçtır vesaire. Zekatın belki farz kılınmasının temelinde de o var belki de, bilmiyoruz. Onu terbiye ediyor yani. Ama bu kainattaki şefkati hissetmek için önce senin hissetmen lazım. O yolda gitmen lazım. Bu seni esmanın bütün kainattaki o rahmet tecellilerini gösteren bir yol diye düşünüyorum. Dolambaçlı bir yol da değil, doğrudan hissettiğimiz bir yol. Aşktan daha keskin diyor. Tamam.